Güzel kararlarla devam ediyoruz. Aile mahkemesinin görev alanı dışında kalan kararlar ve alacaklarla ilgili 19 tane video çekeceğiz demiştik. Bu ikinci videomuz. Diyelim ki siz eşinizle anlaşmalı veya çekişmeli boşandınız. Anlaşma protokolünde de tarafların birbirinden katkı katılma alacağı, değer artış payı alacağı, herhangi bir alacağı kalmamıştır diye ibare yazdınız ve boşanma sona erdi. Siz bu protokolle şunu düşünebilirsiniz. Ben eşime karşı herhangi bir dava açamam veya işte bu aile hukuku içerisinde olan diğer işlerle alacak ve diğer konularla ilgili dava açmam mümkün değil. Kesin hüküm var derler. Ama şöyle bir durum var. Aile mahkemelerinin kuruluş, görev ve yargılama usullerine dair kanunun 4. maddesi kapsamının dışında kalan konular var. Bu konularda mesela önümdeki kararda da şu konular var. Bir tanesini çekmiştim. Bu düğün ve nişan giderleri için verilen karz, yani ödünç paranın geri alınmasına ilişkin video birinci videomuzdu. Burada ise şöyle bir durum var. Mesela eşinize bir vekaletname verdiniz ve eşiniz bu vekaletname ile size intikal eden babanızdan kalan miras yoluyla veya üzerinizdeki taşınmazı üçüncü kişiye sattı diyelim. Bu davayı Asliye Hukuk Mahkemesi'nde eşinize karşı vekalet ilişkisinin kötüye kullanılmasından kaynaklanan ve tapu iptal tescil olmadığı takdirde alacak davası olarak bir davayla Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dava açarak mal rejiminin tasfiyesine ilişkin olmayan bir dava. Bunu açabilirsiniz. İkinci karar da gene çok güzel bir karar. Burada da kitapta bundan da bahsetmiş. Bu arada Sayın Ömer Uğur Gençcan'ın kitabından yararlanıyoruz. Ona da vurgu yapmakta fayda var. Ortak hesabınız var, müşterek hesabınız. Eşiniz evlilik birliği içerisinde veya sonrasında fark etmez. Bu paranın yarısını çekerek kullandı. Bu aile hukukundan kaynaklanan bir alacak değildir. Müşterek hesapta bulunan paranın istenmesine ilişkin alacak Asliye Hukuk Mahkemesi'nde protokol yapsanız da anlaşmalı boşansanız da ayrıyeten isteyebileceğiniz, dava açabileceğiniz genel hükümlere tabi bir davadır. Buna da vurgu yapmakta fayda var.